Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve ee, şey hesabıma girmeyi ha, şöyle. Ve arkadaşlar şimdi hesaba giriş yaptık. Yapıyoruz. Hadi gir gir. Bu ne be? Ay. Ücretsiz inşallah star hediyesi. Ha, bunlar vardı değil mi? Arkadaşlar burada X sekiz star hediyesi falan var. Şunu da al. Bir de hepsini aynı anda açıyormuşum. Şu da yarın için. Hemen şöyle buradan diğer ücretsizini de alalım. En son burada Larry'i dokuz seviye yapmıştık. Şöyle Larry'i de göstermiş olayım. Buradan bugün sizlerle birlikte görevleri yapacağız. Kademe atlatmaya çalışacağız. Şöyle. Ejderha yılı. Ejderhanın yılını severiz. Güzeldir ejderha yılı. Yani şuradan görevlere bir bakayım. Of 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 of. Var da var yani. Larry. Ah tamam. Larry ile beş savaş kazanımız var. Zaten tek de basit maç kazanırız diye düşünüyorum. Aa oğlum zorlaşmaya başladı ya. Artık böyle güçler geliyor birazcık adamlar. Güçlü adamlar falan geliyor. Larry aldığımdan beri güçlüler gelmeye başladı. Karakterleri böyle maxlamaya başladım ya yavaş yavaş. Miko'yu da arkadaşlar maxlarız. Ay işte ya. Adama bak, beleşe yük aldı. Beleş bak. B E U Ş. Oy Poco'ya bak. Cenene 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 cene. Burada bir tane e, Poco vardı. Poco'da zaten <laughs> çok az hasar veriyor oğlum. Ama ben Poco'yu bayağı seviyorum. Az hasar vermesi hiç önemli değil. İyi oynayınca bayağı iyi bir karakter bence. Çok seviyorum ben Poco'yu. Ama Larry'den değil. Lowry zaten oynamıyor. Nasıl eğlenceli bir karakter Larry. Lowry. Bu arada ben artık şeyin Larry'nin tanıtımını ezberledim. Öyle fazla okudum ki.
Larry ikizi Lawrie'nin gözetiminde Star Park'taki Blitz atar. Larry kuralları uy <coughs> kuralları uyulmasını hayatını kolaylaştıracağını düşünür. Lowry ise kurallara uyulmasını sağlar. İyi bir ekipler. Ya böyle işte. Pa pa pa. Pa pa. Oy Miko'ya bak lan. Miko. Mikrofonlu maymun. Mikrofonlu maymunu severiz. Mikrofonlu yani. Mikrofonlu. Hani şu telefonun yanındaki mikrofon var ya. Ondan bir maymun. Bu arada ben altı yüklere kadar yedi yükleri çıkarım burada. Hala şu şeli gelmezse işte de yükleri topladı toplayacağım. Üf lan. Tek atışta. Tek atış. Şşş, ne oluyor? Bak benden başka hiç kimse yük alamaz bu Star Park'ta. Larry çok mutlu biridir. Lowry ise çok kızgın. Lowry'nin niye bu kadar kızgın olduğunu bilmiyorum. Lowry kızgın biri. Lan. Git Lowry. Lowry ölür. Aferin Lowry. Hadi hadi. Hayır. Hayır ikizimi öldürdü. <laughs> Bana ikizime bulaşırsam böyle olur. Yani şuna tek vuru atış bile bu yapış. Hayır hayır hayır. Hayır hayır abi ya. Hayır abi ya. Neyse. Oo Shelly bayağı iyiymiş ha. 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 İkinci savaşımızı da kazandık bu arada. Larry de böyle çok mutlu bir karakter yani böyle mavi gözlü çok mutlu. Larry çok kızgın çünkü kara gözlü. Ben de kara göz. Abi bunlar bebek oyuncağı bu arada. Ben direkt ortaya dalacağım. Orta en iyisidir. Ortayı severiz, ortayı severiz, ortayı severiz. Şuna bak lan. Milyar yük var burada, milyar. Bak bu bir yükleri çal. İçinden geçirme. Hemen şöyle şunu da alayım. Hadi git bakalım. Dahtalı köyü boyladı. Dahtalı köy. Dariskende.
Şöyle kestim. Lan kestim. Lan aldı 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 ya aldı. Ama Daryl da yani normal yani maxlamış Efe. Efe. Ha Efe. Mantıklı isim lan Efe. On kez tekrar oyna. Of üf üf üf. Görevler şahane. Arkadaşlar bugün bir yirminci kademeye falan geliriz. Bayağı bir görevim var çünkü. Bunların hepsini yapsam bir otuzuncu kademeye kadar falan gelirim yani. Ama şöyle. He, böyle koyarım işte. Yükünü de çaktım. Oh. Canına değsin. Oh canına da değsin. Valla mükemmel bir hırsızım. Benden mükemmel bir hırsız olur. Brawl Stars'ta, gerçek hayatta değil. Brawl Stars'ta hırsız olmak çok eğlenceli. Adamları böyle gıcık etmek en sevdiğim şey. Edgar zaten oyunun en gıcık karakterlerinden birisi. Hayır. Oğlum. Ama Pearl de yani bayağı iyi karakter. Böyle Pearl'ün ultisi bayağı bayağı iyi. Pearl'ün ultisi öyle iyi ki. Ben zaten Pearl'le çoğu kişiyi ultiyle kesiyorum. Ama Pearl'ü de yavaş yavaş unutmaya başladım. Yani atışlarını falan. Hele ultisini görünce hatırlıyorum. Unutmuştum ultisini. Hele Jack'in atışı gibi bir ultisi var. Çok değişik. Ha, şuradan da hadi hadi. Ben bu Edgar'ı keserim biliyorsun. Hadi ya git bakalım. Lisa mıymışsın lan sen? Sen Lisa olmayı hak etmiyorsun, anladın mı? Sen Lisa olmayı hak etmiyorsun, anladın mı? Hadi Lovely git. Lovely dedim. Lovely nedir abi? Hadi lan Lovely. Hadi Lovely. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi hadi. Geri çekil Lovely. Ve buradan da şahane bir şekilde. Abi benim kadar. <laughs> Çok iyiyim. Hadi lan Lovely git öldür şunu. Heh, öldüremedi. Gel lan bulaya, bulaya. Hop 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 hop. Ödümü çıkarttı. Öyle iyi pustu ki bu arada.
Dur dur. Daha gerçek. Başlamadım ki oğlum. Başlamadım. Başlamadım. Prime. Prime, Prime modumu hiçbir zaman açmayacağım. Aa! Lan bir canı kaldı. Ulan sen benim yüklerimi çalarsın he. Yüklerimi, çal yüklerimi çalmanın bedeli çok büyüktür. Ölmek gibi. Ama eğer bir milyon altın verirsen belki seni affedebilirim. Ulan kaçmasana. Heh, öldürdüm. Mükemmel. Gıcık, gıcık edici simgemizi de. Şöyle kaçıncı savaşım bu bu arada? Heh, dördüncü. Dördüncü ya. Oğlum ya pu süper enderi hiç sevmem. Hadi bir gizemli efsanevi çıkabilirdi. Bak efsane Efso çıkabilirdi. Yani öf, bayağı bir altın topladık. Hadi. Gözüm kapalı açacağım. Üf ya. Efsanevi gelse ne oluyor ki? Efsanevi gelmesine izin vermiyor Supercell. Hadi şimdi şöyle, onu da Dyna hop. Dyna'lerini gelme. Ha, Stu. Stu yerine başka bir şey. Yok ya, Stu daha iyi. Arkadaşlar bugün bütün görevlerimi yapacağım. Başlık görev yaptım part iki. Brawl Stars ama görev yaptım part iki. Ulan bak bir çal benim yükümü Rosa. Rosa. Ros, Rosa olduğunu da ismine bakınca öğrendim. Ay ya ben ne diyorum? Karakterin Rosa olduğunu Onur'dan öğrendim. Bilge değil. Sadece Onur'dan öğrendim. Hadi lan Lovri. Adamsın Lovri. Adamsın. Adamsın lan Lovri. Rosa, Rosa'ya ben Rosa diyordum nedense. İsmini bilmiyordum. Lan hayırdır lan? Ka ikizimi öldürmenin bedeli büyük. Öf, Stu'nun işte ultisi çok gıcık ya. Hemen hemen fış. Uy, üç de. Lan.
Hadi on elmas daha var ya. yirmi sekiz o Allah. Hadi açıyorum. Oy! Efsanevi! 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 Ve arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey. Ya hayır ya! Hayır ya! Hayır abi ya. Üf, efsanevi. Ay. Neyse ya. Şimdi ama efsanevi çıkarttık mı çıkarttık. Mükemmel bir şekilde çıkarttık. Ve buradan ne yapacağız? Edgar'ı mı seçeyim? Edgar. Edgar da bayağı iyi karakter. Hatta Edgar'ı yükselteyim. Bir seviye yükselteyim Edgar'ı. Edgar da bayağı iyi karakter. D E K R Seversin. Şöyle Edgar'la da zaten adamların içinden geçeceğimi düşünüyorum. Bakın iki Edgar yan yana selfie çekinelim. Oo. O bak bu fazla bir. Edgar niye saldırmıyor bana lan? Neyse ultiyi de doldurduk. Edgar bayağı güçlü bir karakter. Supercell bana ba e, Supercell'in bana iki kere kostüm verdi. Birisi kötü güzel, birisi kara maskeli Edgar. Hediye olarak verdi onu da. Evet, mükemmel. Edgar alan hasarı olarak bayağı iyi bir karakter. Zaten altı seviye yedi seviye hali. Oo. Yok ya. Ha şuna bak. Kutuya bile. Pıt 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 pıt. Ha. Neyse. Buradan bak adamı şimdi aldık ya. Pıt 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 pıt. Bak dalga geçeceğim şimdi onunla. Ha evet. Hadi öldür. Ha evet hadi. Ha hadi hadi öldür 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 öldür. Ha hadi öldür. Punununu puanes. Oğlum ya dalga geçmek de bir numarayım valla. Edgar'da da bayağı iyi hasar vermişler. Ama o efsaneviden nasıl yıldız gücü çıktı be. Vallahi keşke yıldız küçüğü çıkmasaydı. Bir de e, kromatik kromatikler senin için açılsın mı açılmasın mı diye bir soru soruyormuş. Of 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 of.
Ya da Kro S. Ya da efsanevi bir karakter çıkıyormuş. Üf, öyle sevinirdim ki. Yok. No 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 no. Aa, adamın Fang'i bir seviye iki seviye falanmış. Hasarından anlarım. Fang'i çok iyi tanırım. Ya hak. Hınınını Oğlum Edgar'la çok iyi oynuyorum ya. Bak ultim de olsun. Ultiyi atlayıp böyle fışır fışır yapmak çok eğlenceli. Edgar'la şöyle dalıyorsun ya, bu çok eğlenceli. Çok canlı bir karakter olsa üf, mükemmel zevkli. Mesela Frank ayı gibi bir can var karakterin. Evet. Mükemmel oluyorum adamları. Ben bu Davuk Rico. Davuk mu lan bu? Huya! Mükemmel. Rakibin canını alıp kendine vermesi de çok iyi bir şey yani. Hmm, efsaneviden nasıl yıldız gücü çıktı ya? Yıldız gücü keşke çıkmasaydı. Zaten bana efsane verdiğinde hep rozet, sprey falan veriyor. Skill falan veriyor. Hiç karakter vermiyor ki. Karakter verse şaşarım. Eskiden mega kutulardan ne güzel yedi yazıyordu. Yani karakter çok basit çıkıyordu mega kutulardan. Ama şimdiye bak. Bak on beşinci sezon. on beşinci sezon işte kutular kaldırıldı ya. on beşinci sezon öyle kötü hissetmiştim ki. Kutuları arıyordum böyle. Lan bu kutular nerede? Kutular yok lan, kutular yok. Kutular nerede lan? Kutular mı silindi? Falan diyordum. dokuz yük. Oy. on yükler, on bir yüklere çıktım lan. Bobby oyunda bir kere yetmiş dört yüklere çıkmıştı. Can da zaten robotu geçmişti. Bak hadi, hadi, hadi beni. Hadi hadi gel, izin veriyorum hadi. Bu beni ultiyi basarsa bitirir dedik. Bitirmedi. Ya hadi dalga geçeceğim bununla biraz. Bayağı bir dalga geçeceğim bu arada bununla. Haritadan bitene kadar dalga geçeceğim ha bununla. Hadi öldür öldür. Heh, hadi öldür. Heh, veriyorum izini. Hadi. Öldür ha. Hadi öldür öldür ya. Neyi bekliyorsun ya? Arkadaşlar alan minicik oldu. Heh, hadi hadi. Heh, heh, heh. <laughs> Oğlum ya dalga geçmeyi çok seviyorum adamlarla.
Üç savaşımızı da kazandık hemen. Bir efsanevi daha çıkıyormuş. Oh my god. Şu şeyi aldım, tamam. Edgar'da başka hasverimiz mi var ya? Aynen hasver varmış. Zaten bu turda Edgar'la birinci oluyoruz. Birinci olma turu geliyor ve bu yüzden de e, birinci oluyoruz. Yani birinci olmak birinci olmak değil, resmen Brawl Stars'ın birincisi olmak. Öyle mutlu, öyle bir mutlu oluyorum ki birinci olun, birinci olunca mutluluktan çıl <coughs> çıldırıyorum. Hadi hadi. Hadi hadi. Keke. Bak ben senden nasıl güzel. Hananın hananın Uy. Ya şu Frank'ler. Benim Frank'i dokuz seviye yaptım. Çok seviyordum Frank'i. Öyle Egemen Kaan'dan gördüm böyle. Frank'i bayağı bir sevdim. Yaz da Frank'i aşırı seviyor. Benden Frank'i gördü böyle. Hemen Frank, yani Frank'le oynuyor bayağı bir. Abba. Burada kim var lan? Oh. sekiz yüklü Leon var. İyi yük kasılmış ha. Hesaplaşma. Neredesin? Huş, burada mı? Edgar da çimler şöyle kontrol ediliyor. Şöyle dışından şöyle giriyorsun şöyle. Ultimi atlasın, ben sana öyle bir atlayacağım ki yani gıcık gıcıklık gıcıklık de gibi değil. Uzakçı karakterler yakından hiç iyi olmuyor. Telefon. Mesela Gaz uzakçı, bu yüzden yakından hiç iyi değil. Mico yakından mükemmel. Frank zaten yakıncı. Ama bir öyle kötü ki yakından. Hele Gray beni yakınlıkta yani öyle kötü ki. <laughs> Bir de şu yerlerden aşağı düşüyormuşum. O kanalizasyona giriyormuşum. Kanalizasyonda birinci oluyormuşum. Omega aşağı gazlar yağıyormuş. Oyun çöküyormuş. Brawl Stars'ın yapımcıları e, e, şirketi başka bir adama veriyormuş. Sonra Brawl Stars oyunu kaldırıyormuş ben buraya atladığım için. Oh my god, bir de böyle bir şey olmuyormuş. Arkadaşlar bu video uzun bir video olacak. Oo. <laughs> Hadi öldük. Bak bu arada.
Vallahi billahi ben seni öldürmeyeceğim mi sandın? Ulan da mükemmel o bin kredi. Severiz. Severiz severiz. Bir de efsane star hediyesi açmak ister misin diye bir soru soruyormuş. Oyunu silerim direkt. Burada neyi geliştirsem? Poco'yu mu geliştirsem? Poco'yu geliştiririm ya. Poco da güzel karakter vallahi. Seviyorum Poco'yu da. Arkadaşlar ana hesabımdaki Poco'nun seviyesini size göstereceğim. Bakın abi. Bakın abi. Üf üf üf. dokuz seviye. dokuz seviye. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Siz zaten anladınız bölüm ay şeyde. Dur ekranı bakıp kapatacağım.